ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، واعلموا أن الله لا يستجيب دعاء دعاء من قلب غافل لاهٍ. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Cumanız mübarek olsun aziz kardeşlerim. Şu fani dünyada bizleri huzura erdiren, zorluklar karşısında direncimizi artıran, ümitlerimizi ve istikbale dair ideallerimizi diri tutan büyük bir nimet vardır. Bu nimetin adı duadır. Dua, Yüce Rabbimizin bizlere bahşettiği bir rahmet ve bereket kapısıdır. Dua, Allahu Teala'ya iman ve teslimiyetimizin, kulluk bilincimizin bir ifadesidir. Bizleri bir an olsun terk etmeyen, yalnız bırakmayan bir Rabbimiz olduğu şuurunun tezahürüdür. Hamd ve şükür ile Allahu Teala'nın yüceliği karşısında acizliğimizin itirafıdır dua. Aziz müminler, dua varoluşun keşfidir. Bizler dua ederken neye muhtaç olduğumuzu, sınırlarımızı, maddi ve manevi imkanlarımızı fark ederiz. Haddimizin ve takatimizin, yaratılış gayemizin, sorumluluklarımızın farkında olduğumuzu dile getiririz. Kendimizi biliriz, Rabbimizi biliriz. قُلْ مَا يَعْبَوْ بِكُمْ رَبِّي لَوْلَا دُعَاؤُكُمْ. Yani Resulüm de ki duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin ayeti kerimesinde belirtildiği gibi Rabbimizin katından duamızla daima değer buluruz. Kardeşlerim, dua kulluğumuzun Allahu Teala'ya arzıdır. Dualarımızla Allahu Teala'nın emrine ve kararına razı olduğumuzu dile getiririz. Esasen bütün ibadetlerimiz onun rızasını murad ederek yakarmaktır. Biliriz ki bütün ibadetlere ruh ve anlam katan duadır. İbadet yani kul olma bilinci duayla tamamlanır. Bu yüzdendir ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Edduâ'u muhhul ibade", yani dua ibadetin özüdür buyurmuştur. Kıymetli kardeşlerim, dua hem bir davettir hem de davete icabettir. Rabbimiz bana dua edin ki duanıza icabet edeyim buyurarak bizleri duaya davet etmektedir.
Bana dua ettiğinde dua edenin dileğine karşılık veririm ayeti kerimesiyle de duamıza icabet edeceğini müjdelemektedir. Yeter ki bizler bu bilinç içerisinde Rabbimize dua edelim. Onun rızasını, yardımını, bereketini, affını isteyelim. Kardeşlerim, dua tembel, sorumsuz, şuursuz, cesaretsiz bir insanın boynunu büküp de yalvarmasının adı değildir. Bilakis dua azmin, gayretin, halis niyetin adıdır. Dua sadece dil ile ifade edilen kalıp cümlelerden ibaret değildir kardeşlerim. Tefekkür aklın duasıdır. Aşk ve merhamet kalbin duasıdır. İstiğfar ise sadece dilin duasıdır. Akıl ve kalp duaya durmadan dilin duası fayda etmez. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'a kabul edileceğine gerçekten inanarak dua ediniz. Biliniz ki Allah ciddiyetten uzak ve umursamaz bir kalp ile yapılan duaları asla kabul etmez. Kardeşlerim, dua yüce değerlere talip olmaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere öğrettiği dualarda sadece maddi ihtiyaçları istemek yoktur kardeşlerim. Bilakis onun dualarında ahlak ve erdemi, insanı yücelten faziletleri istemek vardır. Onun duaları toplumda sevgi, saygı, muhabbet, merhamet, adalet ve huzurun teminine yöneliktir. Onun duaları alçaklıktan, zillet içerisinde ve başkasına muhtaç olarak yaşamaktan, ahlaksızdan korunma isteğidir. Kardeşlerim, Yüce Rabbimiz bizleri duanın bereketinden ve gücünden mahrum bırakmasın. Bizleri duaları kabul olunan bahtiyarlardan kılsın. Geliniz bu mübarek cuma vaktinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bizlere öğrettiği duaları da vesile kılarak Rabbimize şöyle niyazda bulunalım. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği istiyoruz. Allah'ım bozgunculuktan, nifaktan ve kötü ahlaktan sana sığınıyoruz. Allah'ım fayda vermeyen ilimden, ürpermeyen kalpten, doymak bilmeyen nefisten ve kabul edilmeyen duadan sana iltica ediyoruz. Rabbimiz bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Ya Rabbi, İslam ümmetini yeniden aziz eyle. Milletimizin ve memleketimizin bekasını, bekası ve huzuru için canlarını feda eden şehitlerimize merhametinle muamele eyle. Yakınlarına ve milletimize sabrı cemil lütfeyle. Bizleri şehitlerimizin uğrunda canlarını verdiği yüce değerlerimizi yaşayan ve yaşatanlardan eyle Allah'ım. Kâle aleyhissalatu vesselam, Ettâi minez-zembi kemen lâ zembele. Estağfirullahel azim ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk.
Ya Resulallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyyi. Fekâle azze ve celle min kailen muhbiran ve amira. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. İnna Allahe ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Fenalığı, çirkin işleri ve azgınlığı da yasaklar. O, düşünüp tutasınız diye size böylece öğüt verir.